Ediyorum daha.
Valla bir şey demez. Bir şey demez ki.
Gramlar falan mı?
Gram olabilir, şey olabilir.
İşlerde son durum çok durgun. Fiyatlar çok hareketli, düşüş ve kalkış. İşlerin durgunluğuna, dövizin yükselmesine bağlıyoruz. Şu an piyasada ikinci baskı ata, çeyrek yarımda var. Her yerden alınmaz bunlar artık. Öyle bir güven şey olmuş ki, problem olmuş. Artık herkes bildiği yerden alacak. Yani esnaf kaşesini vurması lazım. Çünkü artık götürüyorlar, itiraz ediyorlar. Şu an herkes satıyor. Alış yok. Fiyatlar yüksek olduğu için artık bir de bir durgunluk var. Piyasa tamamen durgun. Herkes şu an satıyor. %50 işler durmuş sayılır. Hem tatilden dolayı hem sıcaktan <laughs> dolayı Urfa'da kimse dışarı çıkmıyor. Bayağı bir durgunluk var yani. Ya bu ikinci baskı düşük ayar yapıyorlar. Normalde bunu tek Türkiye Cumhuriyeti darphanesi basabilir. Tek onda yetki var. Şu an ama ikinci baskı yapıyorlar. Merdiven altı dediğimiz çok düşük ayar yapıyorlar. Gerçek değeri 22 ayarken 18-14 ayar. O da işte müşteriye yansıyor. Onun için herkes bildiği ve güvendiği yerden alsın. Müşteri çok zor anlar oldu. Yani son 2022, 23, 2024'lerde devlet baskısında gizli mühürler var. Onu herkes bulamıyor ama belli başlı yani bunlar biz mercekten bulabiliyoruz. Şu an bir atada 1500 lira, 2000 lira yerine göre yani değer kaybı yapıyor. Şu an çok kişi tamir getiriyor. Yüzük kırılıyor, küpe kırılıyor, kolye kırılıyor, elmasın taşı düşmüş, pırlanta kopmuş, zincir. Yani bütün işlemleri yapıyoruz. Müşteriler artık tamirat yapıyorlar. Alma yerine artık getirip tamirini yapıyorlar. Diyor niye zarar edeyim? Güvenilir bir liman. Ya, TL'de yatmasın. TL zarar ediyor şu an.
Yani.
Bugün altında ata, cumhuriyet yatırımları olabilir. İşçiliksiz ürünler. Bir de artık insanlar hafif ürüne gidiyor. Gösterişli ve hafif olsun istiyorlar. Mesela 6 gram. Ama gösterişli 20 gram gibi duruyor. Artık gariban modelleri dediğimiz şu modeller, şu gerdanlıklar 16 gram, 22 gram. Artık böyle hafif ürüne gidiyorlar. 2024'ün son aylarında artık altın gramı 3000 TL'yi falan görecek diye tahmin ediyoruz.
Gram olabilir, şey olabilir.